Cilt bakımının bir saati olduğunu biliyor muydunuz? Bugün cilt bakım rutinimizin üçüncü adımı olan nemlendirme işleminden bahsedeceğiz. Akita yüzde yüz doğal yüz kremi gece ve gündüz rutinlerimizde cildimizin nem ihtiyacını karşılar. Gül yağının yüksek frekans etkisiyle cildimizi nemlendirirken aynı zamanda da rahatlatır. Saf gül yağı ve gül suyuyla harmanlanmış formülü tüm yaş gruplarına hitap ediyor. Gül yağının yaşlanma karşıtı etkisi analiz raporlarıyla kanıtlanmıştır. Yani yediden yetmişe herkes bu ürünü kullanabilir. Ayrıca gül yağının pek çok faydalı mineral içerdiği de bilimsel araştırmalarla kanıtlanmıştır. Biz Akita ailesi olarak gül yağına sadece parfümeride değil de cilt bakım ürünlerinde de yer verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve böylelikle bütün cilt bakım ürünlerimizde gerçek gül yağını ve gül suyunu kullanıyoruz. Ürünümüz sadece gül yağı değil, zeytinyağı, kayısı çekirdeği yağı, çay ağacı gibi cildi nemlendirmeye ve cilt bariyerini korumaya fayda sağlayacak bitkisel yağlar ile de zenginleştirilmiştir. Akita yüzde yüz doğal gece ve gündüz yüz kremi, kuru ciltlerden karma ciltlere, hassas ciltlerden yağlı ciltlere kadar bütün cilt tipleri için uygundur. Kullanırken arttırarak uygulama şeklini öneriyoruz. Şöyle mercimek tanesi kadar aldığımız ürünü yüzümüzün çeşitli bölgelerine dağıtarak daha sonra piyano hareketiyle aşağıdan yukarıya doğru yedirerek, eğer ürün yetersizse ürünü arttırarak uygulamayı tavsiye ediyoruz. Kremin cildinizdeki duruşu sizi kendine adeta hayran bırakacak. Yağlılık hissi vermeden cilt tarafından tamamen emilir. Ayrıca cilt tonunu eşitlemek ve cilt lekelerini gidermede yardımcı olur. Düzenli kullanımda sadece siz değil, çevrenizdekiler de cildinizdeki değişimi fark edecektir. Nemlendirme her cildin günlük temel ihtiyacı. Ama özellikle gece on birden sonra cilt bakımı ve özellikle nemlendirme işlemi büyük önem taşıyor. Çünkü uzman görüşlere göre gece on birden sonra cildimiz kendini yenilemeye başlıyor. Akita'yla mis gibi bir gece bakımı herkesin hakkı. Hoşçakalın.